Yeni bölüm fragmanı kalpleri sızlatan cümlelerle açılıyor. "Ben sadece sevilmek istemiştim" diyen Yasemin'in sesi içimize işliyor. Öyle derin, öyle kırık ki sadece bir kadın değil, yıllarca susmuş, görülmemiş, anlaşılmamış herkesin sesi gibi. Aşkı bulduğunu sanırken yok sayılmış bir kalbin çığlığı gibi yankılanıyor bu sözler. Yıldırım ise karşımızda bir muamma. "Seni seviyorum Yasemin" derken gözlerinde pişmanlık mı yoksa yeni bir oyun mu var? Bunu çözmek zor. Ama Yasemin'in cevabı çok net. "Davadan sonra yüzünü bile görmek istemiyorum. Sevgi bazen geç kalır, bazen doğru zamanda gelmediği için hiç gelmemiş sayılır." İşte Yasemin o noktada sevgiyi hak eden bir kadın. Ama çok yıpranmış, çok yorulmuş. Fragmanın sonunda duyduğumuz o teklif ise tüm duyguları alt üst ediyor. "Yarın evlenelim mi?" diyor Yıldırım. İşte burada zaman duruyor sanki. Aşk mı bu yoksa kaçış mı? Yasemin'in gözleri doluyor mu? Kalbi mi çarpıyor? Yoksa sadece sessizce içinden artık çok geç mi diyor? Bunu yarın göreceğiz. Ve tabii ki tehditler, dediklerimi yaparsan ona dokunmazlar, yoksa ölür sözüyle. Aşkın içine karanlık bir gölge düşüyor. Artık sadece kalpler değil, canlar da tehlikede. Sevmek, koruyabilmek anlamına geliyor artık. Fedakarlık yapmadan yaşanacak bir aşk kalmadı. Bu hikayede evlenmelerine engel olabiliriz cümlesi ise başka bir savaşı başlatıyor. Bu sadece iki kişi arasında yaşanan bir mesele değil artık. Herkesin bir planı, bir hesabı var. Dostluklar sınanacak, düşmanlıklar şekil değiştirecek ve en acı tarafı herkes sevdiği için savaşacak. Ama belki de bu savaşta herkes biraz yaralı çıkacak. Yeni bölümde gözyaşlarıyla dolu anlar, kalpten gelen sözler ama en çok da gerçeklerle yüzleşmeler olacak. Kim sevdi, kim korudu, kim sattı, kim affetti? Hepsi ortaya çıkacak. Her cümlede bir duraksama, her bakışta bir hikaye gizli olacak. İzleyiciler gözlerini ekrandan alamayacak. Çünkü bu kez mesele sadece aşk değil. Mesele hayatta kalmak, kalabilmek, sevebilmek ama en çok da affedebilmek.